Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat OĞULCAN KILIÇ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle merhabalar. Beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Rica ederiz.
Ben avukat OĞULCAN KILIÇ. Avukatlık mesleğiyle iştigal ediyorum. Bizim aile hukuk büromuz var Çekmeköy'de, Sema Kılıç Hukuk Bürosu. Orada yönetici avukat pozisyonunda çalışıyorum şu anda.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki ailede var dediniz. Size rol model mi oldular? Nasıl başladınız bu işe?
Evet, tam olarak öyle oldu diyebiliriz. Benim annem zaten avukat, kendisinin hukuk bürosu var. Muhtemelen İstanbul'daki ilk kadın avukat hukuk bürosu sahiplerinden biri olabilir kendisi.
Ne güzel.
İşin içine doğdum diyebilirim basitçe.
Harika.
Lise dönemlerinde bizim zamanımızda seçme yapılıyordu. TM veya FM şeklinde ayrılıyordu. Ona göre üniversite sınavlarında tercihler yapıyorduk. O dönem baktığım zaman FM alanına gittiğim zaman işte mühendislik, tıp ve benzer alanlar vardı. Bunların bana uygun olduğunu düşünmüyordum. Bu yüzden TM'yi seçtim ben orada. Üniversite sınavında da güzel bir sonuç almıştım. İşte Koç Üniversitesi'ni kazandım orada da hukuk fakültesini seçtim.
Ne güzel.
Hukuk fakültesine girdiğiniz zaman zaten hukuk fakültesi bize birçok iş alanı sunuyor burada. Hani bu alanda çalışan arkadaşlarımız bilirler zaten. Hakimlik, savcılık, işte akademik kariyer yapabiliyorlar, üst düzey memur olabiliyorlar. Bu noktada biraz insanın kendisini tanıması ve ona göre karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ben daha çok sorun çözmeyi, insan ilişkilerinde birlikte olmayı, insanlara temas etmeyi ve sorumluluk almayı seviyorum. Bu sebeple avukatlık mesleğinin bana daha uygun olduğunu düşündüm. Ve şimdi geriye dönüp baktığımda da iyi ki avukat olmuşum ve bu yolu seçmişim diyorum. Bu şekilde başladık.
Harika. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki biz hukuk bürosu olarak çalışıyoruz. Yerli ve yabancı müvekkillerimiz var. Bunlara hukukun her alanında hizmet vermeye çalışıyoruz. Hem avukatlık hizmeti veriyoruz, hem danışmanlık hizmeti, hem müşavirlik hizmeti. Hukuk büromuzda hem İngilizce hem Türkçe danışmanlık hizmetlerimizi veriyoruz. Bunun yanında da son dönemde özellikle <laughs> herkesin şikayetçi olduğu bir konu ama bizim için iş olanakları açan Arap müvekkillerimiz oldu.
Hı.
Bu sebeple Arapça dilini de eklemek zorunda kaldık.
Doğru.
Ağırlıklı olarak İstanbul'da ofisimiz ama tüm Türkiye çapında çalışıyoruz. İzmir, Ankara ve benzeri illerde beraber çalıştığımız avukatlık ofisleri ve avukatlar var. Bu şekilde tüm Türkiye'de hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Peki sizi meslektaşlarınızdan, rakiplerinizden ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle, bizim hukuk büromuz orta çaplı büyüklükte bir bürodur. 20 kişiye yakın bir avukat arkadaşlık, meslek arkadaşlarımız var büromuzda. Biz departmanlaşma kültürüyle çalışıyoruz. Yani alanında uzman avukatlarla adeta bir hastane gibi girdiğiniz zaman her branşın farklı avukatı var. Nasıl hastaneye gittiğiniz zaman işte kalbe ayrı bakan kardiyolog, genel cerrahi varsa bizde de aile departmanımız aile hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklara bakıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İş hukuku, ticaret hukuku, tazminat hukuku. Böyle uzmanlaşma kültüründe çalışmaya karar verdik.
Çünkü hukuk her gün gelişiyor ve detaylanıyor. Eskiden olduğu gibi bir avukatın bütün dallara bakması pek mümkün gözükmüyor şu anda. Bunun yerine her avukatın kendi alanında uzman olması noktasında çalışmalar yapıyoruz. Böyle yaptığımız zaman da hem müvekkillerimize daha iyi hizmet veriyoruz hem de o alanda uzman avukat sürekli aynı dosyalarla ve aynı alanda çalıştığı için iyice uzmanlaşıyor, daha pratikleşiyor, bütün detayları veriyor ve bütün sürece hakim oluyor.
İyice uzmanlaşıyor da. Hı hı. Hı hı. Evet. Ne güzel.
Böylelikle daha iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harika. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, bizim amacımız müvekkillerimizin değişen tüm ihtiyaçlarına ve bütün taleplerine karşılık verip o yönde gelişmek. Biz Türkiye çapında çalışıyoruz demiştik ama bu bizim için yeterli değil. Biz daha büyümek ve daha çok insana ulaşmak, daha çok müvekkil çevresi oluşturmak istiyoruz. Bir de öncelikli hedefimiz yurt dışına açılmak. Bu noktada 2024'te hedefliyoruz. Şu an planlama aşamasındayız. 2024'te bizim en çok yurt dışındaki müvekkil portföyümüz Almanya'da. Almanya'da bir kontak ofis veya bir ofis başlangıcı, bir çalışma yapıp oradan başlayıp yurt dışına açılıp artık yurt dışı sahnesinde çalışmak istiyoruz. Birinci hedefimiz bu. İkinci olarak da bizim vatandaşlarımız avukata genelde son çare olarak geliyor. İş işten geçtikten sonra, evet artık kavga çıktıktan, olay büyüdükten, dava aşamasına geçtikten sonra bizim büro olarak amacımız bütün vatandaşlarımızın hukuk hizmetine ulaşmasını sağlamak.
Maalesef. Son anda.
Burada da koruyucu avukatlık dediğimiz, yani uyuşmazlık daha çıkmadan en başında, örnek vermek gerekirse bir kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapılacak arsa sahipleri ve müteahhit arasında. Genelde bizim vatandaşımız bir şey olmaz, yapalım sözleşmeyi diyorlar.
Maalesef.
Ama sonrasında çok büyük zararlara sebebiyet verebiliyor.
Sağlam bir şekilde yola çıksa çok daha güzel olacak.
Evet, işte burada yapılması gereken en başta bir avukat danışmanlığında sözleşme aşamasında, kurulma aşaması, imza aşaması, bütün aşamaların bir avukat gözetiminde yapıldığı zaman hem onlara daha ekonomik olacak.
Hı hı.
Çünkü en başta aldığı hizmet ve o artık şöyle basit bir tabirle ameliyat <laughs> masasına gelmiş gibi duruma geliyor davaya geldiği zaman.
Tabii, doğru.
Halbuki öndeki hem daha ekonomik ve
Erken teşhis hemen baştan olsa, değil mi?
evet öyle olduğu zaman onlar için de zaman kaybı olmayacak hem de maddi olarak daha uygun bir olacak.
Kesinlikle. Evet. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak lazım? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim. Avukatlık mesleği de çok örnek verdim ama doktorluk mesleğine çok benziyor. Nasıl hastalar girip canını emanet ediyorsa doktora, bizim müvekkillerimize geldiği zaman bize Yerine göre mal varlıklarını, eğer bir boşanma davasıysa çocuklarının velayetlerini veya yeri geliyor özgürlüklerini, bir ceza davasıysa buna emanet ediyor.
Tabii.
Avukatlık mesleğini yapacak arkadaşlarımızın öncelikle bu sorumluluğu hissetmesi ve vicdani kanaate uyanmaları gerekiyor. Çünkü insanlar güvenip size dosyalarını bu şekilde teslim ettiği zaman bu güvene karşılığını vermeniz gerekir. Aksi takdirde zaten avukatlık mesleği güvene dayalı bir ilişkidir. O güveni kaybettiğiniz takdirde bir daha geri toparlamanız imkansız hale gelebiliyorlar.
Kesinlikle. Tabii, mümkün değil.
Bunun dışında avukatlık mesleği genelde sorunlu insanlarla uğraşıyorsunuz. Yani sorunu <laughs> olan geliyor bize.
Tabii ki. Muhakkak.
Bu sebeple iyi bir dinleyici olması gerekir insanın ve sabırlı olmanız gerekir.
Tabii. Hı hı.
O insanlar çünkü daha bir uyuşmazlığın içinden çıkmış, sinirleri çok yüksek.
Maalesef.
O şekilde onlara biraz katlanıp sabırlı davranıp değerlendirmeniz gerekiyor. Onun dışında genel olarak bir algı var bizim Türkiye'de avukatlık mesleğinin sözel bir meslek olduğu yönünde ama ben buna katılmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tam tersi analitik bir düşünme gerektiren bir şey.
Evet.
Çünkü sorun çözmeye gerektiriyor ve avukatın sorun çözmesi gerekir. Matematik düşünmesi lazım. Çünkü uyuşmazlıkta artıları eksileri koyuyoruz. Bu şekilde nasıl çözeriz diye bunun çözümünü yapıyoruz. Veya bir sorun varsa da en az zararla bunu nasıl ortaya çıkartabiliriz, nasıl çözebiliriz? Bunun bilgisini veriyoruz. Bunun dışında da yani son olarak çok uzatmak da istemiyorum. Çok listeyi yaparsak çok detaylı çünkü avukatlık mesleği çok güzel bir meslek bence.
Estağfurullah. Lütfen.
Herkese de bu özellikleri taşıyan tavsiye ederim ben. Durağan bir meslek değil. Sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü her geçen gün hukuk değişiyor. Buna ayak uydurmanız lazım. Sürekli okumanız lazım. Hani avukat oldum bitti değil. <laughs> Her geçen gün, her geçen gün kendinizi güncellemeniz gerekiyor. Yeri geliyor genç meslektaşlarımız 20 yıllık, 30 yıllık avukat büyüklerimizden, üstadlarımızdan bazı noktalarda daha iyi olabiliyor.
Olabiliyor.
Bu potansiyeli veriyor onlara.
Hı hı.
Genel olarak bu şekilde özetleyebilirim.
Çok güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Öncelikle iki hususu var benim iletmek istediğim.
Hı hı.
Birincisi, hukuk fakültesinde öğrenci olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, ilerideki meslektaşlarımıza. Onlara tavsiyem usul hukukunu çok iyi bilmeleri. Çünkü usul kuralları hukukun her alanında çok önemlidir ve herkesin bildiği bir tabir olduğu üzere usul esasa üstündür. Usulü işte hukuk alanındaki arkadaşlarımızın özel hukuk alanında çalışacaklarsa medeni usul hukuklarını, ceza alanında ise CMK'yı çok iyi bilmeleri ve bunları başucunda tutmalarını öneriyorum. Bir diğer husus da icra meselesini genelde öğrenciler sevmez. İcra hukukunu ben de sevmezdim. Çünkü çok böyle güzel gelmiyor öğrencilere. Ama maalesef <laughs> bütün dava süreçlerine girdikleri zaman bütün dava kazanıldığı takdirde bile icraya gidiyor. Ve onu çok iyi bilmeleri gerekiyor. Çünkü müvekkilin soracağı ilk soru paramı tahsil edebildim mi? Davayı kazanmak yetmiyor, parayı tahsil etmeleri gerekiyor. Öğrenci kardeşlerimize bunları önerecektim. Bir de son olarak paylaşmak istediğim bir husus daha var sizinle.
O da şu sosyal sorumluluk projemiz. Biz arkadaşlarımızla Umut Çiçeği adında bir dernek kurduk. Bunu da şöyle yaptık. 6 Şubat depremi hepimizi çok derinden etkiledi. Öncelikle orada hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, hastalara şifa diliyorum.
Amin.
Bu yaşanan hadise sonrası hani bizler de ne yapabiliriz? Yani çünkü çok derinden etkiledi bizi. Artık insan nefes almaya utanır hale gelmişti. Hani yardım yapalım, bağış yapalım vesaire gibi şeyler düşündük ama maalesef aldığımız haberler, duyumlar, o konuya çok girmek istemiyorum. İşte yardımlar ulaşacak mı, ulaşmayacak mı, nereye gidiyor sorularını çıkardı. Biz de buna karar verdiğimizde biz neden bir şey yapmıyoruz? Böyle bir dernek kurduk, daha yeni kurduk arkadaşlarımızla beraber, 11 arkadaş. Şu anda kurduk. Adını da Umut Çiçeği koyduk. Çünkü Umut Çiçeği'nin anlamı bizim derneğimize çok amacına uygun olduğunu düşünüyorum. Umut Çiçeği her türlü engele rağmen bükülmeden, eğilmeden, kolayı seçerek, zordan vazgeçmeden, etikten, saygıdan, sevgiden şaşmayarak yola devam etme anlamında taşıyor. Bizim de amacımız bu derneğimiz vasıtasıyla öncelikle 6 Şubat depreminde etkilen kardeşlerimizin tüm ailelerine ve çocuklarına maddi ve manevi destek olmak. Ama sırf bu değil, hani ilerleyen süreçte de inşallah yeni güzel projelerimiz olacak ve bu alanda çalışmak istiyoruz.
Çok güzel, harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz avukat OĞULCAN Kılıç'tı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice başarılar diliyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Rica ederiz. Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.